Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün on sekiz Mayıs Salı. Antalya'da aşırı derecede sıcaklık var. Bu hafta dört on iki nöbetindeyim. Sahildeyim şu anda. Ortalığı birazcık suladım, ısladım. Çimleri, ağaçları vesaire. Son yetmiş seksen yılın en sıcak Mayıs ayını geçiriyoruz. Son dört gündür personel gelmiyor otele. Daha doğrusu Antalya'da bu karantinadan dolayı hafta sonları yasak kalksa bile e, güvenlikçilerin dışında personel gelmiyor. E, tatil günleri ne yapıyor? Otel bize kalıyor daha çok. Tabii Ramazan ayı olduğu için de biraz durgun geçiyor. Artı havalar da çok aşırı derecede sıcak. Yani bu sene biraz erken başladı sıcaklar. E, sahilde biraz dolaşalım. Hem sohbet ederiz hem de mekanı göstereyim sizlere. İnşallah sesim normal geliyordur da. Burası sahil batı olarak geçiyor arkadaşlar. Şu gördüğünüz arkamdaki yer bu siyah kulübeye kadar devam ediyor. Bir bu kadar daha beş yüz metrelik alan var. Yani ortalama altı yüz yedi yüz metre sahil uzunluğumuz var. Doğu dediğimiz diğer güvenlik noktasında da bir arkadaşımız durur. Orası daha büyük buraya göre alan olarak. Arkamızda Limra var, Pegas Otel var. Tabi buradan göremiyorsunuz. Sahili Çamyuva'ya doğru devam ediyor. Biraz sonra göstereceğim sahilden çekim yapacağım. Le Jardin var. Fransızların geldiği otel. Belki duymuşsunuzdur. Küçük bir otel ama güzel, kaliteli. Fransız turistler gelir daha çok. Biz de tabii nöbeti devraldığımızda kulübenin etrafında e, çimler, ağaçlar olur veya ufak tefek bitkiler olur. E, çünkü şezlong aralarına koyarlar yazın daha çok. Bunları suluyoruz, ıslıyoruz veya işte vakit geçsin diye oyalanıyoruz. Ee, şöyle göstereyim sizlere. Sevgili dostlar, tabii aşırı derecede bir sakinlik var. Hem hafta sonu olması, yani tatil olması, hafta sonu değil ama hem de sezon açılmadığından ötürü aşırı derecede bir sakinlik var. Şu andaki kumlar, hatta aşağı ineyim. Sahildeki kumlar e, hala dağıtılmadı. Kepçe ve traktör gelecek. Taşları ve pislikleri temizlemesi gerekiyor. İşte bu gördüğünüz e, büyük kum yığınları da sahile doğru yayılacak. Yani düzlenecek. İşte üzerine ince kum, daha sonra şezlonglar, üzerine e, demir şemsiyeler gelecek, brandalı. Kullanıma hazır hale gelecek. Çünkü sezon bu sene dediğimiz gibi ertelenmiş olsa da Haziran'da yerli misafirlere, yerli turistlere sezon açılacak. İnşallah umuyoruz Temmuz'dan sonra da e, Uzak Doğu ülkeleri olmak üzere Rusya, İtalya, diğer Avrupa ülkelerine misafirler bekliyoruz. Açılacak diye umuyoruz Temmuz ayından sonra. Ama Temmuz'a kadar, yani önümüzdeki bir buçuk ay boyunca Avrupa'da misafir gelmeyecek. E, duyumlarımız o şekilde.
Deniz çarşaf gibi derler ya, aşırı sakin, tam yüzülecek. Hatta arkadaşımız bugün kaçamak yaptığı yüzdü. Ben de nöbetten sonra gece mece bir şeyler yapıyoruz, giriyoruz. Şöyle denizi göstereyim. Deniz sever ve yüzmeyi seven arkadaşlarımız. Hep de beni görmeyin tabii ki, şöyle göstereyim. Şimdi şöyle söyleyeyim. Sesten biraz sesim gelmiyordur. Bu arkamda gördüğünüz iskele Lijardin Otel'in iskelesi. Şu gördüğünüz. Şöyle göstereyim. İşte kum yığınlarını görüyorsunuz. Hala kıştaki e, şekilde devam ediyor. Daha sonra Pegas Otel var. Limra Otel var. üç dört tane büyük otel var. Bu şekilde devam ediyor Çamyuva'ya kadar. Bu karşıdaki ağaçlardan arka tarafı Çamyuva'nın sahili. Gelmek isteyen arkadaşlarımız oraya gelebilirler. Ailecek. Ee, misafirler orayı ya bilmiyorlar ya da artık göremiyorlar bir şekilde. Orası çok sakin bir yer. Daha sonra Çamyuva'da da oteller var. Daha sonraki diğer videolarımda orayı size göstereceğim, tanıtacağım. Ee, devamında Tekirova var. Tekirova daha büyük, daha kaliteli, daha güzel oteller, daha büyük oteller var. Ee, Kiriş'e göre. Ee, yani Kiriş mahallesi küçük bir köymüş. Mahalle olarak geçiyor. Ama Tekirova daha yerleşmiş. İşte dükkanlar, yollar vesaire. Hakikaten geldiğinizde göreceksiniz. Çok çok güzel bir mahalle yapmışlar. Hem oteller, hem sokaklar, hem alışveriş e, dükkanları olsun gayet kaliteli ve göze hitap ediyor. Ama Kiriş öyle değil. Kiriş daha çok oteller var. İşte toplasam belki yüz elli iki yüz bina var. İşte portakal bahçeleri vesaire. Dağınık şekilde. Adı mahalle ama güzel. Fena değil. Fakat Tekirova, Çamyuva daha güzel. Ee, şimdi buradan şu gördüğünüz iskele bizim otelin iskelesi. Belki bu civardaki en büyük iskeledir. Hatta öyle en büyük iskele e, bizim otele ait. E, devamında Akkalin'de otel var. Aynı e, şekilde Rus misafirleri ağırlar. Bir sonrasında Solaris Otel var. O da aynı şekilde ve devam ediyor tabii. Bir e, Turizm Bakanı'nın oteli vardı. Şimdi ismi aklıma gelmedi. Neydi? Max Royal, evet. Max Royal. Mehmet Nuri Yılmaz'ın e, Turizm Bakanı'nın otel zincirleri. üç dört tane otel var Antalya'da. Yani bu sektördeki tavan yapmış. Yani bu sektörün zirvesi diyebiliriz Max Royal. Hem fiyat hem kalite hem müşteri e, açısından. E, hem e, güvenlikçiler olsun, diğer departmanda çalışanlar, tabii her taraf sinek. Diğer departmanda çalışanlar olsun, güvenlikçiler olsun, Max Royal'de e, normalden iki yüz üç yüz fazla alırlar. Biraz disiplinlidir. Aklınızda olsun başvurmak isteyen arkadaşlar, ama genç alıyorlar daha çok. Yani kırkın kırk beşin üzerinde güvenlikçi almıyorlar. Bilginiz olsun. Tabii bu arkada gördüğünüz, görebiliyor musunuz? Evet. Balıkçı teknesi. Yani kaçak göçek buralarda ağ atıyorlar, işte olta atıyorlar, balık tutmaya çalışıyorlar. Yani arkadaşlar belediye maalesef ilaçlama yapmadığı için böyle sinekleri, börtü, böcekleri eksik olmuyor.
Antalya'da Türkiye'ye nazaran karantina kalktı son bir haftadır. Fakat hafta sonları sokağa çıkma yasağı olmasa da bir şekilde güvenlik personelinin dışında personel çağırmıyor oteller. Dediğim gibi en sakin geçiyor. Bu son dört günde bizim dışımızda diğer çalışan departmanlardan kimse gelmedi. Diğer oteller de aynı şekilde çok fazla personel çağırmazlar. Denize girmek yasak. Bazen sahil güvenlik geliyor, uyarıyor. Bazen işte polis, emniyet, trafik polisi gelir. Sahilden anons çekiyorlar. Tabii insanlar iki aydır, iki buçuk aydır daralmış vaziyetteler. Özellikle havalar ısındığı için Antalya ve e, civarı buralara akın ediyor. Tabii yüzmeyi seviyorlar. Denize alışkın insanlar. Ee, dediğim gibi kaçak göçek balıkçılar var. Ağ atıyorlar. Biz de bir şey demiyoruz. Şikayet falan da yani etmeye de gerek duymuyoruz. Ee, çok da fazla otelin sahiline yaklaşmıyorlar. Ee, bazen bireysel olarak balık tutmaya gelenler olur. olur. İşte iskelelere çıkarlar sahilden. Ee, işte dün akşam birkaç arkadaş manitasını getirdi. Böyle halk plajı var yan tarafımızda. Çok büyük olmasa da akşam vakti kaçamak yapıyor yavşaklar. Neyse, herkes bir şekilde yolunu buluyor diyeceğim bu. Bir soru sormuştu arkadaşımız, yeni abone takipçi kardeşlerimizden bir tanesi. Ee, İngilizce öğrenmek için Marmaris'e gideceğim falan demişti. Sevgili arkadaşım, şuradan da çıkalım hem de sohbet edelim. Nereden çıkabiliriz? Bayağı açılmışız. Yani İngilizce öğrenmek için Marmaris'e ya da e, Antalya'nın herhangi bir yerine gitmene gerek yok sevgili dostum. Ya da yabancı dil öğrenmek isteyen arkadaşlar muhtemelen manita yapmak istiyorlar. E, yapın da. E, yani ya yurt dışına gideceksiniz. altı ay bir sene orada e, kendi bir şekilde çalışacaksınız. Paranızı kazanıp İngilizce öğreneceksiniz veya Rusça. Ya da buralarda öğrenmek istiyorsanız bir, bir öncelikli kural altyapınız olsun. Altyapınız yoksa, yani günleri, ayları veya işte bir yüze kadar saymayı ya da saati, dakikayı bilmiyorsanız ya da yönleri, sağa solu, ileri geri, ondan sonra yani bizim mesleğimize lazım olacak. Onlarla kısa bir şekilde derdimizi anlatacak kadar bir yirmi otuz kelime bilmiyorsanız ya sıfırsa altyapı öğrenemezsiniz ne yazık ki. Dolayısıyla e, en azından bir yirmi otuz kelime ezber yapın. İngilizce öğrenmenizi tavsiye ederim. Çünkü Rusça aşırı derecede zor. Ben bakın iki yıldır asılıyorum, kursa gittim. Okumadığım, e, yani Türkiye'de çok fazla kitap bulamadım ama hala kitap okumaya çalışıyorum. Çünkü telaffuzlarda zorlanıyorum. E, işte konuştuğum arkadaşlarımız var. Bir şekilde vesaire. Yani ben Rusça'da çok, çok zorlandım. Rusçayı yani bu kadar emek başka bir dile verseydim iki tane yabancı dil öğrenirdim. Öğrenirdim. Yani siz her ne şekilde öğrenecekseniz İngilizce, Rusçayı, ben Rusçayı tavsiye etmiyorum. Daha çok İngilizce öğrenin, geçin gidin. Evrensel bir dil. Zaten Türk dünyanın neresine giderseniz gidin, İngilizce ile yolunuzu bulabilirsiniz. İşinizi görebilirsiniz. Ee, şöyle, şöyle bir şey de var. Tabii kamera açısı biraz karanlık çekiyor arkadaşlar. Açıyı da ayarlamaya çalışıyorum.
Evet, yukarı çıkalım, devam edelim sohbetimize. Şimdi Ruslar da bu dil konusunda çok fanatik değiller. Ben bu işe girerken biraz korkutmuşlardı ya, işte arkadaş olan arkadaşlarımız, manitası olanlar veya Rusya'da, Gürcistan'da, Ukrayna'da ticaret yapan arkadaşlarımız vardı. Ee, ince işler peşinde de koşturuyorlar. Vesaire diyeceğim şu, Ruslar kendi dillerinden başka dilden işte İngilizcedir vesaire konuşmaz falan diye e, biraz korkuttular. Ben de ondan mütevellit asılmıştım biraz Rusça'ya. Fakat yani bir kavga dövüş sıkıntılı bir durum olursa kendi dillerini konuşuyorlar arkadaşlar. Guest relation dediğimiz kişileri çağırıyorsunuz, muhatap oluyorsunuz. Bunun dışında yani herhangi bir şekilde konuşmak istiyorsanız İngilizceyle derdinizi anlatabilirsiniz sevgili dostlar. Manzara nasıl? Güzel değil mi? Palmiye ağaçları. Nerede benim bir hurma ağacım vardı ya. Şu ağaç arkadaşlar Eylül ayında hurma veriyor. Ben ilk defa burada hurma ağacı gördüm. Ben tabii Karadeniz'de olduğum için hurma murma anca televizyonlarda görüyoruz. Bakın şu arkamda gördüğünüz ağaç hurma ağacı ve aşırı derecede tatlı. Gerçekten çok lezzetli olur. Eylül, Ekim gibi falan e, mevsimi, olma mevsimi. E, işte bu palmiyeler görüyorsunuz. Manzara güzel. Devamında birkaç tane de hurma var. E, böyle muşmula dediğimiz bilirsiniz arkadaşlar. E, muşmula var. Nar ağacı çok. Antalya, işte Göynük, Kemer, Kiriş bölgelerinde. Kırmızı dut, kara dut derler bizim orada. Beyaz dut çok fazla. Portakal bahçeleri çok fazla biliyorsunuz zaten. Ticaret yapılıyor burada. Araya da bunu kaynattık. Sevgili dostlar, İngilizce öğrenin, geçin gidin. Marmaris'e ya da başka bir yere gitmeye gerek yok. Ee, zaten mesleki olarak da efendime söyleyeyim onlarla muhatap olacağımız bir durum yok. Olmuyor yani ne yazık ki. Dediğim gibi bir çantası kaybolur, çocuk kaybolur ya da e, tuvaleti soracaktır. Yani çok çok gelip de sana arkadaşlık teklif etmez misafir. Dolayısıyla e, sizin en azından altyapınız olsun mutlaka. Buraya koştur koştur gelip kro kalmayın. Ee, hiç, hiçbir şey bilmiyorsanız da ben almıştım bu kırtasiyelerden Rusça e, okuma sözlüğü gibi, yani böyle yirmi sayfalık işte günler, aylar, saatler var, tarihler var. İşte bazı e, günlük kullanacağımız kelimeler yazılı. Siz de bunun İngilizcesini alabilirsiniz. İngilizce öğrenme pratiği, evet aklıma geldi. Rusça öğrenme pratiği demiştim. Katalog, kılavuz. İngilizce öğrenme kılavuzu derseniz kırtasiyeler verir veya kitapçılar. Bu sizin işinizi görür. Yani hiçbir altyapınız yoksa zaten ufak tefek hiç bilmiyorum diyen bir arkadaş, bir Türk bile e, televizyondan gördükleriyle bir sekiz on kelime biliyordur mutlaka.
Biraz uzattık, evet. Bu konuyu geçelim. Evet sevgili dostlar, gördüğünüz gibi buraları nöbeti devraldığımda ya da işte akşam güneş kırıldığında ikinden sonra dört beş gibi ya da altı gibi ıslıyoruz. Ağaçları suluyoruz. Ondan sonra cima ne yapıyoruz başka? İşte burada spor aletlerimiz var. Bazen böyle takılıyoruz nöbette sıkıldığımız zaman. Burada misafirler tabii daha çok. Mesela şimdi sezon açılmış olsa bugün ayın kaçı? Mayıs'ın on sekizi. Sezon Nisan'ın yirmisi civarı açılır her sene ortalama. Yani bir hafta önce bir hafta sonra fark etmez. Şu anda sezon açılmış olsa normal zamanında buralar ana baba günü. Çarşı pazar. Yani burası Ruslardan geçilmiyordur arkadaşlar. Size güzel videolar çekecektim ama tabii otelin dışında. Videoları takip edin mutlaka çünkü bir ay sonra bunlar gelmeye başlar. Veya burada yaşayan e, turistler var. Yerli evlenmiş veya işte çalışıyorlar. Ee, diyeceğim o, burası şu anda kaynayacaktı tabii ki. Anladınız siz onu. Burada spor yapıyorlar. İşte şu anda saat kaç? İşte beş civarı atıyorum, bir saat sonra otellerde akşam yemeği başlar. yedide, yedi buçukta, işte sekizde, dokuzda, ona kadar. Yemeğini yiyen ne yapıyor? İşte sahile gelir. Ee, otelin alanı büyükse gezmeye dolaşmaya gelirler. Çoluğuyla çocuğuyla daha çok aile e, olarak geliyorlar buraya. Hani sap gibi tek başına gelmiyorlar bizim gibi. Herkes biz, bizi herkes biz kendimiz gibi zannediyoruz arkadaşlar ama Ruslar aileye düşkün, aileyi seviyorlar. Çoğu evliler, genç yaşta evleniyorlar. Annesiz babasız, hatta e, babasız büyüdükleri için kadınlar daha çok hayata atılmışlar. Çalışmayan kadın yok. Çalıştıkları için de tabii ki o çalışma yaşına göre onları daha olgun gösteriyor. Daha çok yıpranıyorlar. Daha erkeksi bir psikolojiye bürünüyorlar. Yani dışarıdan gördüğünüz o manken gibi hatunlarla konuşmak inan ki zor. İsterse alleme cihan olsun. Kadın istemedikten sonra asla diyalog kuramazsınız. Anında terslerler. Yani bizim Türk hatunlar gibi gösterip de vermeyen tipler değiller. Netler yani. Ya evet ya hayır. Evet derse de sonuna kadar gider. Anladınız siz onu. Dolayısıyla ha şu da var. Laf lafa açıyor. Biraz araya kaynatıyoruz ama güvenlikçi arkadaşlar umarım beni hep güvenlik izliyordur. Yani birazcık cesaretli olun, cesur olun. Ee, birazcık konuşmaya çalışın. Yani çalışırken mesai saatinde tabii ki tabii işin puşluğuna kaçıp da işin bokunu çıkarmayın. Olmazdı zaten. Etik de olmaz, ahlaki de olmaz. Yani kıçını da tekme yersin, şutlarlar. Ee, çalışırken olmaz. Ama işin dışında, otelin dışında, mesainin dışında mutlaka konuşun. Girişken olun. Ya sokaktan geçen herhangi birine işte sizinle konuşmak istiyorum vesaire dediğinizde kimse sizi kırmaz. Dediğim gibi Rus hatunlar gibi, Rus kızlar gibi değil. Pardon, Türk kızlar gibi değiller. Ee, çok şeyler, ego yok.
Ee, sizinle oturur konuşurlar. Yani illaki bir şey yapmanıza gerek yok. Anlatabildim mi? Sadece konuşmak maksatlı oturursunuz. Bir saat yürürsünüz, konuşursunuz. Onların anlayışında, kamera nasıl? Onların anlayışında, kültüründe, çocukluktan gelme böyle bir rahatlık, relax, biriyle konuşmak, yürümek, bir yerde oturup bira içmek, efendime söyleyeyim. Yani illaki bir şey yapmadan arkadaşlık yapmak normal olduğu için buraya geldiklerinde de, de aynı şeyi bekliyorlar. Yaptığınız zaman veya bir karşı diyalog kurmaya çalıştığınız zaman sizi reddetmiyorlar. Reddedebilirler. Yani bizim kendi kültürümüz, kendi insanımızla karıştırmayın. İlla kursa gidip günlerce, aylarca kendinizi yıpratmaya gerek yok. Bir arkadaş edindiğiniz zaman dil öğrenebilirsiniz. Dediğim gibi işin kuşuna kaçmayın sadece. Ee, çünkü hem mesai saatine yakışmaz hem bizim güvenlikçilere yakışmaz. Artık ben böyle söyleyeyim de siz bir şekilde işinizi yürütürsünüz sevgili dostlar. Mayıs'ın on sekizi e, dört günlük karantina olmasa da Antalya'da yarın mesai başlayacak. İşte biz de bu fırsattan istifade sivil nöbet tutuyoruz. Haftaya bayram nasipse ayın yirmi dördünde yine üç dört gün tatil yapacağız. Oradan da mesailerimizi alacağız inşallah. Ee, Haziran ayında da kazasız belasız yerli misafirler, turistler gelirler artık. Çoluk çocuk ailecek buralarda insan yüzü görürüz. altı aydır yedi aydır gerçekten insan yüzü görmeye hasret kaldık, öyle söyleyelim. Hakikaten vakit geçmiyor. Yani hayatımız lojmanla işte bu kulübe veya ana kapı, personel kapı bölgesinde geçiyor hayatımız. Evet sevgili dostlar, evet bir gemimiz daha var. Karşıda gösteriyorum. Nereden gördünüz mü? Gördünüz, evet. Biraz uzak gibi görünüyor ama o kadar uzak değil. Belki üç yüz metre falan. Ya manita yapmış, hatun yapmıştır ya da balık tutuyordur arkadaş. Sevgili dostlar, Antalya son yetmiş seksen yılın en sıcak Mayıs ayını yaşıyor. Belki haberlerde duymuşsunuzdur. Ee, otuz sekiz dereceydi geçen hafta. dört gün, beş gün önce. E bugün de otuz beş derece. Yani şu anda bile biraz kapalı, biraz bulutlu hava. Bugün enteresan, biraz bulutlu. Ama ona rağmen bir nem, rutubet var. Şu anda terliyoruz yani bu kadar. Mayıs'ta şeyden pardon, e, Haziran'dan sonra zaten insanlıktan çıkıyoruz. kırk derece, kırk beş derece, elli derece gördüğümüz oldu geçen sene. Evet sevgili dostlar, dediğim gibi e, bir de şunu ekleyeyim. Madem on sekiz dakikayı devirdik sevgili dostlar. E, şimdi burada çok sıcak olduğundan dolayı e, börtü böcek, böyle kertenkele, akreptir bilmem nedir, böyle hiç görmediğiniz, televizyonda gördüğünüz, belgesellerde gördüğünüz yaratıklar, hayvanlar buralarda oldukça fazla.
Niye böyle diyorum? Doğulu ve Güneydoğulu arkadaşlar belki alışkındır hani bölgede, bölgesel bölgeden dolayı. Ama Orta Anadolu ve Doğu, Batı Anadolu'daki kardeşlerimiz ben de dahil olmak üzere bu kadar hayatımda kertenkele, bu kadar hayatımda çeşit çeşit böyle sinektir, böcektir görmedim. Hakikaten geldik geleli bir kaşıntı tuttu. Sıcaklardan mıdır yoksa sivrisinekten midir, psikolojik midir anlayamadık. Buraya gelirken öyle gömlektir, monttur falan getirmeyin. Şöyle açımızı ayarlayalım. Monttur, kabandır, gazak mazak asla öyle bir şey getirmeyin. Getirirken yanınıza alacağınız tek şey dört tane tişört, iki tane pantolon, bir tane terlik yeter. üç beş tane işte iç çamaşırı, atlettir, affedersiniz çoraptır. Bunları daha sonraki videolarda anlatacağım size. Hem kendi çantamı göstereceğim. Bunlar belki komik, komiğinize gidiyordur ya da işte izleyen arkadaşlar lan ne diyor bu falan filan diyordur ama hakikaten kılık, kıyafet, giyim çok önemli arkadaşlar. Burada ee, dediğim gibi çok sıcak oluyor. Ee, kaşıntı çok olur. Alışkın olmayan arkadaşlarımızdan giden çok kardeşlerimiz oldu. Ee, buna benzer birçok şey var. Daha sonra anlatacağım sizlere. Dolayısıyla koca koca valizlerden koca koca valiz yapıp gelmeyin buraya. Yani yük olur, taşırsınız. Bunun eziyetini çekersiniz. Evet sevgili dostlar, ne diyelim? Bugünlük böyle sohbetimizi bitirelim. Ee, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sevgili dostlar kusura bakmayın, böyle hakikaten konuşamıyorum yani sinekten, böcekten. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. En çok da istediğim arkadaşlarınıza tavsiye edin. Yeni genç arkadaşlarımız, güvenlikçi olacak kardeşlerimiz mutlaka videoları izlesinler sevgili dostlar. Ufaktan ben kaçıyorum. Şu çimleri görüyorsunuz. Biraz daha sulamam lazım. Hem vakit geçsin hem iftara kadar zaman öldürmüş olalım. Sevgili dostlar, Antalya'dan, Günah şehrinden, bir Ramazan ayından hepinize saygılar, sevgiler. Allah'a emanet olun sevgili dostlar.